Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim böyle çayınızı koyun ocağa, hemen yapmaya başlayın. Kahvaltılık tarifim var. Malzemelerin hepsini hazırladım. Patatesleri size göstermek için kabuklarını soydum. 2 tane şöyle orta boydan biraz daha büyük patates kullanacağım. Çok kalın yapmıyoruz arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Ondan sonra karıştırıp fırına atacağım. Şu şekilde şöyle ince ince yapıyoruz. Çünkü fırına atacağımız için bu sefer pişmeyebilir. Çiğ kalmaması için kalın yapmayın. Bu şekilde doğruyorum. Biraz da içerisinde taneli gözükmesini istiyorum. Bunu da göstereyim sizlere. Ondan sonra hemen karıştırıp fırına atacağız. O kadar kolay. Özellikle böyle kahvaltı tariflerine bayılıyorum arkadaşlar. Kolay, pratik ve değişik. Siz istediğiniz gibi içerisine katıp zenginleştirebilirsiniz. Ispanak bile çok yakışıyor arkadaşlar. Bir tabağa alayım. Şimdi ben diğerini de aynı şekilde doğrayacağım. Size göstermek istedim ki kalın yapıp bu sefer patates çiğ kaldı demeyin diye. Patatesi doğradım. Şimdi artık öncelikle şu sıvı malzemelerimi katıp bir karıştırayım. Küçük çay bardağının bir büyüğü sıvı yağ, bir o kadar da yoğurt, 2 adet yumurta. Öncelikle bu sıvı malzemeleri güzel bir yedireyim. Böyle birazcık kahvaltı keki de diyebilirim aslında arkadaşlar buna. Birkaç kere denedim. Çok hoşuma gidince hemen sizlerle tarifini paylaşmak istedim. Her zaman tariflerimde içime sinmeyeni kesinlikle paylaşmıyorum arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Tabii ki yaparsınız tutar ama damak tadınız uymayabilir. Ya da yaparsınız tutmayabilir. Bazen böyle şeyler yaşanabiliyor. Ben bile bazen bir tarifi görüyorum, deniyorum, olmayabiliyor. Sürekli mutfakta olduğum halde. Tamamdır. Diğer kalan bütün malzemeleri katıp karıştıracağım. Bir tane orta boy havucu rendeledim. Şöyle yuvarlak teker, yuvarlak kaşarın yarısını, biraz daha azın hatta kaşarı da rendeledim. Bir tane kırmızı biberi küçük küçük doğradım. Böyle çok aşırı küçük de değil.
Şöyle bir tutam maydanoz, onu da doğradım. Tuz, karabiber, birazcık da pul biber, 1 çay kaşığı karabiberli pul biber, yarım tatlı kaşığı kadar da tuz, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı un ve doğradığımız patatesi ilave ediyorum. Şimdi güzelce yedireyim. Unu çok koymayın arkadaşlar. İçi hamurumsu oluyor bu sefer. O yüzden ununu az koymaya özen gösterin lütfen. Ve iyice karıştırıp birbirine yedirin. Tuzu, biberi hepsi güzelce yesin. Hatta böyle sıvı karışımların içine de ilave edebilirsiniz tuzunuzu falan. Daha garanti olur. Şöyle dikdörtgen bir borcamda yapacağım. Daha büyük yaparsanız daha ince olur. Daha küçük yaparsanız daha kalın olur. Artık o size kalmış arkadaşlar. Ama çok fazlasıyla küçük yapmamanızı tavsiye ederim. Çok kalın olursa bu sefer içi hamurumsu olur. Çok ince de yapmayın. Bu gayet iyi. Şöyle yayıyorum. Eğer yağlı kağıdınız yoksa borcamınızı bolca yağlayın. O şekilde de olur. Ama yağlı kağıt daha garanti oluyor. Spatula ile şöyle yayıyorum güzelce. Fırınımı da açtım arkadaşlar 200 dereceye. Yapmaya başlarken, yani karıştırmaya başlarken hemen fırınınızı da açın. Isınsın. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişireceğiz. Güzelce düzledim. Yeterli artık. Üzerine şöyle bolca susamı serpiyorum. 200 derecelik önceden ısıtılmış alt üst ayar orta rafta dikkatlice pişiriyorum. Piştikten sonra ne kadar sürede piştiğini sizlere tam anlamıyla söyleyeceğim arkadaşlar. Bu fırına göre değişkenlik gösterebilir. Eğer hızlı pişiriyorsa fırınınız 180'de pişirin lütfen. Böyle çok çok hızlı pişirmeyin. Bu sefer içi çiğ kalır. Şimdi fırına götürüp dikkatlice pişiriyorum. Fırından çıkardım. Çok da güzel pişti. Böyle üzerini piştikten sonra temiz bir peçeteyle örttüm. Çok da güzel kızardı. Tam yarım saatte pişti arkadaşlar. Hemen şöyle yağlı kağıttan alacağım. Daha bile güzel kabarmıştı. Birazcık indi bile. Şöyle dilimlere ayırayım. İçi falan o kadar güzel pişmiş ki. Harika arkadaşlar. Eğer fırınınız hızlı pişiriyorsa lütfen 180'de falan pişirin arkadaşlar. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz.
Şöyle servis tabağına alayım. İçi falan da çok güzel pişmiş. Gerçekten içerisi de o kadar güzel kokuyor ki harika bir lezzet oldu. Şöyle servis tabağına alayım. İçinin pişmediğini falan düşünmeyin arkadaşlar. Çok güzel pişmiş. Hiç hamur falan da değil. Harika olmuş, böyle pamuk gibi. Tam böyle kahvaltıya yakışır bir tarif olmuş. Bence börek lezzetinde olmuş. Tadına da baktım arkadaşlar. Çok güzel pişmiş. İçi hamur falan değil. Çok aşırı un doldurmayın. Böyle içi hamurumsu olur yoksa. Böyle börek gibi değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Muhakkak sizler de deneyin. Artık videomu burada bitireyim. Çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.